Şimdi bunların tarih kitaplarına bak, kültür tarihi kitaplarına bak, sanat tarihi kitaplarına, neye bakarsan bak, bilim tarihi kitaplarına bak, her tarafından Türk çıkar bunun. Cebiri icat eden Harezmi'dir, Harzemli, Türkistanlı. Cebir olmasaydı bugün Batı hala Öklit geometrisinde pergelle çember çizip cetvelle teğet çizmekle uğraşır dururdu. Cebirin icat edilmesiyle ve Haçlı seferleri vesaireyle Batı'nın bunu ilk gördükten sonra hazmetmesi dört yüz yıl sürdü. dört yüz yıl sürdü. dört yüz yıl sonra birdenbire hiçbir şey yokken, sıfırken, hepsi buradayken bir tane Fermat'la Descartes çıkıverdi bin altı yüzde. Ve cebirle geometri Harz, Harzemli'nin sayesinde birleştirildi. Bugün Batı dillerindeki logaritma, algoritma filan gibi laflar Harezmi, el Harezmi diyemeyen, dili dönmeyen Batılı'nın <clears throat> söyleyiş tarzıdır. O kelimedir. Yani biz buna mesela Türkçe diyeceksek logaritma diyeceğiz, demeyeceğiz de mesela Harzemli hesabı yaptım falan diyeceğim. O derece. Şimdi kendileri yazıyor bunları. Türkiye'de öğretmezler böyle şeyleri. Her şey sanki Batı'dan geldi. Hayır, her şey buradan gitti.